Arkadaşlar merhaba. bir Ağustos iki bin yirmi iki hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri arkadaşlar. Şimdi bilançolar çok iyi geliyor arkadaşlar. Şirketlerin genel itibariyle bilançoları iyi. Bu bilançolarda hisse performansına olumlu yansıyor gözüküyor şu aşamada arkadaşlar. Şimdi birkaç tane hisseyi sizlerle paylaşacağım. Özellikle videoların yorumlar kısmında belirttiğiniz bazı hisselerin analizlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Vestel uzun süredir düşüşteydi. Yatırımcısına çok fazla kazandırmamıştı. TOGG'da da bulunan bir firma. Yani yerli otomobil yakın süreçte çıkacak deniyor arkadaşlar. Isuzu'daki yükselişi zaten biliyorsunuzdur. İnanılmaz bir atak yaptı. Vestel'de de hareket başlayabilir arkadaşlar. Tabii ben bu Vestel'i katıl üyeleriyle de paylaştım. Sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şu anda yirmi beş T L'de şu kırmızı çizgi elli günlük hareketli ortalama, yeşil çizgide iki yüz günlük hareketli ortalama. iki yüz günlük hareketli ortalama yirmi beş seksen altıdan elli günlük hareketli ortalama da yirmi beş sıfır dörtten geçiyor arkadaşlar. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamanın da altında fiyatlanıyor Vestel. Bunu sizlere söyleyeyim. Fibonacci direnç seviyesi yirmi altı otuz dört, daha da yukarıda otuz bir otuz gözüküyor. Yani ben en azından şu kısa vadede şuraları ben göreceği kanaatindeyim arkadaşlar. Şu Fibonacci'nin ikinci direnç seviyesi, yani yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dörtlük bir potansiyel kısa sürede Vestel'de olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi burada söyleyeyim dediğim gibi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri. Sadece şahsi fikirlerimi sizlere söylüyorum. Mesela Borusan da aynı şekilde yaptı arkadaşlar. Uzun süredir gitmedi. Yatayda gitti. Düştü çıktı, düştü çıktı. Hatta bunu sizlerle daha önce paylaşmıştım. otuz Mart'ta hissenin fiyatı yirmi yedi T L'de iken katıl tarafındaki üyelerle paylaşmıştım. Şuradaydı arkadaşlar, bakın. Tam şurası yirmi yedi T L'ydi. Buradan itibaren şu ana kadar hissede yükselme yüzde altmış sekiz. Kaç günde? yüz yirmi üç günde yüzde altmış sekiz yükselme ve hala bugün çıkıyor arkadaşlar. Bu neden diyorum? Sabretmek lazım. Hisse uygun fiyatlardayken hisseye giriş yapıp sadece beklemek lazım. Aynı toprağa bir fideyi diktiğimizde veya ektiğimizde sabırla beklememiz gerektiği gibi hisselerde de sabırla beklememiz lazım. Yapmamız gereken sadece büyüyecekse, bilançosu iyi ise, ucuzsa orada alıp beklemek arkadaşlar. Şu süreçte Kordsa ben iyi fiyatlarda olduğu kanaatindeyim. Bunu da mesela katıl tarafındaki arkadaşlarla paylaşmıştım. Bakıyoruz bugün Kordsa yüzde üçte şu anda iki yüz günlük hareketli ortalama otuz sekiz seksen dörtten, elli günlük hareketli ortalama elli kırk ikiden geçiyor. Bir R S I'ye de bakalım. Şöyle R S I de şu anda yükselişte elli seviyelerde. Ben Kordsan'ın da şu aşamada iyi fiyatlarda olduğu kanaatindeyim. Yani bu hisseler yatırımcısına kazandırır arkadaşlar. Bunlar güzel firmalar. Hatta şöyle baktığımızda Fibonacci desteğini görüyorsunuz. Zaten bu destek aşağı kırılmamış. kırk yedi kırk altı buralardan dönmüş. Yani belki buralardan giriş yapmak, ben biraz daha düşükken katıl üyeleriyle bunu paylaşmıştım. Ama şu an şu fiyatlar bile bence Kordsa için, sabredenler için güzel fiyatlar olduğu kanaatindeyim arkadaşlar. Mesela kanalda bakın sizlerle Kartonsan'ı paylaşmıştım değil mi arkadaşlar? Bakın Kartonsan yükseliş mi başlıyor? Golden Cross'u ramak kaldı. Ne zaman? yirmi Nisan'da. Bu videoyu isterseniz kanalda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Kartonsan. Bir bakalım Kartonsan'da durum ne? Kartonsan yirmi Nisan. Hatta videoyu da bir açalım. O zaman hissenin fiyatı kaç T L'ymiş bir bakalım. Şöyle yanaştırayım. Kartonsan bakın altmış T L'ymiş o zaman. Fibonacci desteğine çok yakınmış. yüzde üç nokta ikide düşüşteymiş. Ya ben zaten genelde hisseleri yükselirken değil arkadaşlar, düşerken paylaşıyorum. Bundan dolayı ben paylaştığımdan sonra belki bir miktar hisse düşüyor ama üç dört ay içerisinde zaten örneklerde görüyorsunuz hisseler ne kadar gidiyor arkadaşlar. Mesela altmış T L'ymiş o zaman. Bir bakalım arkadaşlar. Tam şurada paylaşmışım altmış T L. Bugün hisse sabredenler Kartonsan'da yüzde yirmi yedi kazançtı. Kaç günde? yüz günde. yüz günde yüzde yirmi yedi. Tabi Kartonsan şu anda yetmiş altı otuz beşte. Yeni bilançoya bakacağız. Eski zirvelerini daha yakalayamadı arkadaşlar ama Fibonacci direncinde şu aşamada takıldı. Bu direnç kaç arkadaşlar? yetmiş yedi yirmi beş Fibonacci direnci. Bunun da üstünde seksen sekiz on seviyesi gözüküyor. Yani bu direnç yukarı yönlü geçildiğinde ondan sonra olan seviyeye ne kadar mesafe var bir bakalım. yüzde on beşlik potansiyel gözüküyor arkadaşlar Kartonsan'da. Mesela gübre fabrikalarını ben katıl tarafındaki üye arkadaşlarla paylaştım. Bakın ben paylaştığımda tam şuradaydı arkadaşlar. on Haziran'da paylaştım. yetmiş bir T L'ydi arkadaşlar. Bakın on Haziran yetmiş bir T L'ydi. Şöyle bakalım. on Haziran. Evet, tam şurada paylaşmışım. Bakın katıl tarafındaki üyelerle yetmiş bir T L. Ben paylaştıktan sonra çıkardılar, düşürdüler. Ama şu anki eğer bu hisseyi on Haziran'da alanlar şu anda yüzde otuz bir karda. Kaç günde? elli iki günde arkadaşlar. Hatta Onu bile kanalda sizlerle gösterebilirim. Katıl tarafındaki üyelerle şu geçen iki üç aylık süreçte altmış tane video paylaşmışım arkadaşlar. altmış video. İşte video burada arkadaşlar. Bakın, hatta başlığımda bu hisselerde kazanabilirsiniz diye. Bakın düşerken paylaşmışım. O zaman yetmiş bir nokta üç T L'ymiş ben üyelerle paylaştığımda. Bugün hisseyi siz zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda doksan üç T L. Şurada zirve doksan dokuz otuz beş. Hisse daha önce test edip geçememiş. Yani buralar bir direnç noktası arkadaşlar. Gübre fabrikaları da uzun süredir bekletiyordu yatırımcısını. Ben uygun fiyatlarda olduğunu düşündüğüm için üyelerle paylaştım. Ve sabredenler, alanlar da şu aşamada kazandı diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela bir hissede TKFEN arkadaşlar. Tekfen'i on iki Mayıs'ta ben üyelerle paylaştım. Bakın on iki Mayıs görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar düşmüş hisse. Ben paylaştıktan sonra daha da düşmedi arkadaşlar. on sekiz doksan dörtte paylaştım. Katıl üyeleriyle ben bunu. Bakın benim paylaştığım seviyenin altına yani hisse daha düşmedi ama ne kadar bekletti ben paylaştıktan sonra şurada şuraya kadar otuz iki gün bir ay yükselmemiş hisse ama ondan sonra alıp bekleyenler tepeye kadar yüzde otuz sekiz, şu anda günümüze kadar da Tekfen'de yüzde otuz altı nokta seksen yedi kazandı. Kaç günde arkadaşlar? seksen bir günde. Bakın Tekfen'in videosu burada arkadaşlar. Portföye uzun vade için dört hisse ekledim. on iki Mayıs'ta üyeleri özelliği isteyenler buradan izleyebilir arkadaşlar. on iki Mayıs tam şurası. Hisse ne kadar düşmüş. Ben paylaştıktan sonra hisse daha da altlara düşmedi esasında. seksen bir günde yüzde otuz yedi Tekfen'de kazandı arkadaşlar. Şu aşamada Tekfen Fibonacci direncine çok yaklaştı arkadaşlar. yirmi altı on altı Fibonacci direnç seviyesi. Buranın üstünde de yirmi dokuz doksan sekiz seviyesi var. Yani eski zirveye kadar Tekfen'de şu aşamada yüzde on beş nokta dörtlük bir potansiyel var arkadaşlar. Ben sizlerle bir hisse paylaşacağım arkadaşlar. Indes bilgisayar. Ben güzel seviyelerde olduğu kanaatindeyim. Tabi almak satmak sizlerin takdiri. Fibonacci desteği Indes'te sekiz sıfır altı. Şu anda sekiz otuz birde hisse. Şu yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama. Burası bir destek olarak çalışmış. Şu aşağılarda tren çizgisi çizdiğimizde bu tren çizgisinin şu seviyeler yaklaşık yedi seksen ikiler. Şu kırmızı çizgi elli günlük hareketli ortalama sekiz otuz dörtten geçiyor. Hissenin daha önce test edip geçemediği şurada dokuz Mayıs'ta test edip geçemediği bir on on beşli bir seviyeler gözüküyor. Buraya kadar arkadaşlar yüzde yirmi iki nokta birlik mesafe gözüküyor Indes bilgisayarda. Bilançolar iyi geliyor. Bilanço iyi gelirse bunda da hareket yukarı yönlü olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Mesela Petkim'e bir bakalım. Petkim de benim biraz dikkatimi çekti esasında. <clears throat> Şu aşamada şu iki yüz günlük hareketli ortalama destek olarak burada çalışmış sekiz yetmiş arkadaşlar. Fibonacci direnç seviyesi dokuz otuz altı, daha da yukarıda on bir otuz sekiz direnci var. Petkim'de de şu ilk direnç noktasına kadar yüzde üç nokta üçlük bir mesafe, tepeye kadar da yüzde yirmi beş nokta beşlik bir mesafe gözüküyor arkadaşlar. Bir de Banvit, ya şu Banvit'i bilançosu iyi gelir mi bilmiyorum arkadaşlar Banvit'te, ama çok takibimde olan bir firma değil ama güzel seviyelerde olduğu kanaatindeyim. Şöyle bakıyorsunuz zaten Fibonacci tam destekte doksan sekiz seksen. Şu anda ise fiyatı doksan dokuz doksan. Yani çünkü şuraya kadar, şu tepeye kadar yüzde on beşlik yaklaşık bir mesafe var. En azından kısa vadede yatırımcısına belki kazandırabilir diye. Ama takip listemde olmayan bir firma olduğu için ayrı bir şekilde paylaşmadım. Şu anda herkesle paylaşıyorum. Öz kaynak artışı çok fazla değildi. Çeyreklikte zarar açıklamıştı. Borcu var. Net borç altı yüz doksan bir milyon. Satışlarını artırmış ama enflasyon da var ülkede. Ya yüz sekiz milyon FAVÖK. Ya bilançosu çok iyi değil. Bir de gıda sektöründe faaliyet gösteren firmalara göre F K'sı, P D D D'si biraz yüksek. Çok karar veremedim arkadaşlar ama şu fiyatla en azından uzun vade değil de kısa vade için böyle alıp belki yüzde on, yüzde on beş kazançlı olunabilir diye düşünüyorum. Yine tabi burada söylediklerim her zaman tekrarlıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri arkadaşlar. Ama şöyle baktığımızda R S I bayağı alt seviyelerde, C C I alt seviyelerde. Yani bilanço iyi gelirse atak yapacaktır diye düşünüyorum. Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.